Ali Baba'nın çiftliğinden herkese merhaba. Evet, bugün tavuklarımıza ne vereceğiz? Ne veriyoruz baba bugün?
Bugün kepek ıslayıp verek bakayım nasıl tepkileri ne olacak. Hadi ya Allah ya Bismillah.
Evet, bugün kepek ıslayıp vereceğiz tavuklarımıza.
Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gelin bakayım. Gel cü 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 cü. Gel. Gelin bakayım. Gelin gelin gelin. Tepkilerini ölçelim. Ha.
Evet, kendi yumurta çiftliğimizden görüntüler. Ali Baba'nın yumurta çiftliği.
Gel. Gel gel gel. Buğday kepeği.
Tavuklarımız buğday kepeğinin ıslamasını çok seviyor.
Hadi. Yatacak yer bulamıyor. <laughs> Şöyle bir bana yol verin bakayım. Şuradan bir iki teneke atayım. Oğlum sen de bak. Gelin. Alın bakayım. Heh.
Evet, çiftliğimizden bugünlük bu kadar. Tavuklarımıza buğday kepeğinin ıslamasını verdik. Burası da arpamızı ektik. Kademeli olarak açacağız büyüdüğünde. Tabii. Bu da civcivlerimiz. Tavuğumuz çiftliğimizde bir tane.